Hayırlı günler dostlar. Yunanistan medyasından haber başlıklarına bakıyoruz. Bazı haberlerin başlıklarını aktardıktan sonra detayları da aktaracağız. Öncelikle başlıklar. İlk haber, Yunanistan gelişmiş bir elektronik harp sistemiyle Türk İ H A'larını bitiriyor başlığı atılmış. Bu haberde yine Yunan medyasının gaza geldiğini ve İ H A'larımıza karşı, özellikle bayraklara karşı haber yaptığını aktaracağız. İkinci haber, tehdit edilen sadece adalar değil, birinci Zırhlı Türk Tugayı'nın Doğu Trakya'daki harekat hazırlığından bahsediliyor. Üçüncü haber, Kıbrıs'taki Agapinor tatbikatının tamamlandığı duyuruldu. Türk Dışişleri Bakanı Kıbrıslı Rumların tutumu dürüst değil diyor. Bunu da aktaracağız. İsrail'le yapılan tatbikatın tamamlandığı duyuruldu. Dördüncü haber, Türk medyası ortaya çıkardı mı? Yunanistan, Türkiye'nin taleplerini değerlendirmek için Uzmanlar Komitesi tarafından rahatsız edildi. Beşinci haber, Fransız Genelkurmay Başkanı Rafale uçaklarının Yunan pilotlarından etkilendik açıklamasını yapıyor. Sürekli operasyonel katılımlarından da bahsedilmiş. Diğer haber, Türkler Ege'ye hazırlanıyor mu? Lazer güdümlü Bozok mühimmatının seri üretimine başlandığı haberi servis edilmiş. Zaten savunma sanayi haberlerimiz sık sık Yunanistan medyasında gündem oluyor. Diğer haber, ulusal hava sahasında yeni Türk ihlalleri başlığı atılmış. Bir diğer haber, Sirigos konuştu. En kötüsüne hazırlanmak iyidir açıklamasını yapıyor. Eğitim Bakan Yardımcısı ve Uluslararası Hukuk ve Dış Politika Profesöründen açıklamalar geliyor. Mustafa Destici'nin açıklamaları Yunanistan medyasında gündem olmuş. Yunanistan agresif davranmaya devam ederse Türk'ün kelepçesini kabul edecek başlığı atılıyor. Burada kendisinin açıklamaları olduğu gibi başlığa yazılmış. İlk olarak dostlar ilk haberlerine bakalım. Yunanistan gelişmiş elektronik savaş sistemiyle Türkiye İ H A'larını bitiriyor başlığı atılmış. Yunan Silahlı Kuvvetlerine ait yeni elektronik birçok sistemin adalara kurulacağı duyuruldu. Daha sonrasında bunlar devreye alınacak. Yaz aylarında kör olma potansiyeline sahip Bayraktar ülkenin savunma kalkanı için önemli bir çözüm gibi görülüyor cümlesini kullanmışlar. Türk İ H A'larının ülkemiz tarafından durdurulması söz konusu. Silahlı kuvvetlerimize yönelik oluşturduğu tehdide odaklanmakla uzun zamandır ilgileniyoruz. Türk İ H A'larının kontrol istasyonlarıyla iletişimine müdahale etmek, özellikle iletişimini kesmek ve tarafımızca yok etmek veya Türk İ H A'larını kontrol etmek amacıyla adalarımızda derhal birleşik elektronik harp sistemleri ağı oluşturmalıyız. Aynı zamanda tabur seviyesi ve üzerindeki kara kuvvetlerimiz Türk İ H A'larını vuracak anti-drone sistemleriyle donatılmalıdır cümlesini kullanmışlar. Yukarıdakilere bakıldığında Türkiye'nin İ H A'larıyla Ege'de ürkütücü boyutlar kazanmaya başlayan iktidar projeksiyonun önünde önemli bir engel olabiliriz. Burada dostlar şu ifade kullanılıyor. Yunanistan, Suriye'de başlatılan ve aşağıdakilerin gerçekleştirildiği yeni Türk askeri operasyonlarını yürütme doktrinini tamamen etkisiz hale getirmenin bir yolunu buluyor. Burada motorlu piyadeden bahsedilmiş, Koral sistemini kullanmamızdan bahsedilmiş gibi gibi dört madde sayılmış.
Bu haber bu şekildeydi dostlar. Diğer haber, tehdit edilen sadece adalar değil, birinci Zırhlı Türk Tugayı'nın Doğu Trakya'daki harekata hazırlık testinden bahsediliyor. Türkiye Zırhlı Tugayı'nın operasyonel hazırlık testini yaparak Ege ve Meriç'ten sonra savaş makinesini ısıtıyor. Burada yazdıklarını okuyorum. Türk-Yunan ilişkileri Türk saldırganlığının sözlü düzeyde olduğu kadar saldırı devam etmesi açısından çatışma dönemine geçti. Ankara adalarımızın silahsızlandırılmasına odaklanmış gibi görünüyor ve bu olmazsa adalar üzerinde ulusal egemenlik söz konusu olduğu tehdidiyle bizden bunu talep ediyor. Aynı zamanda önce Suriye'de askeri operasyon yapmayı planlıyor. Dolayısıyla Türkler savaş makinesini ısıtıyor. Bu ülkemize ne yapacak göreceğiz açıklamasını yapmışlar. Bilindiği gibi baba eski kırklar elinde iki gün önce Milli Savunma Bakanlığımız şu paylaşımı yapmıştı. Kara Kuvvetleri Denetleme ve Değerlendirme Başkanlığı tarafından birinci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nın harekata hazırlık denetlemesi yapılmıştı. Bu fotoğraflarla ilgili Yunan medyası şunu yazıyor. Yayınlanan fotoğraflara bakılırsa Türk tanklarının tatbikatını, keskin nişancı atışlarını, hafif piyade silahlarından uçak savar atışlarını ve su bariyeri geçiş tatbikatını görüyoruz. Böylece bize karşı yapılan saldırgan bir harekatın fotoğrafını çekiyoruz. Bir operasyonel hazırlık testi yapıldığında bunun bir askeri operasyon görevini üstlenmeden önce genel bir provadan bahsettiğini belirtmemizde fayda var. Sonuçlar, Türkiye Meriç bölgesinde utangaç görünmüyor ve birinci Ordu'nun savaş gücünü arttırdığı yukarıda açıkça görülüyor. Türk yetkililerin ve yöneticilerin Dedeağaç'taki Amerikan üssünün Yunan Silahlı Kuvvetleri ile birlikte Türkiye'nin güvenliğini tehdit ettiği yönündeki çağrıları bakımından değerlendirilmelidir. Peki Doğu Trakya'daki Türk kuvvetlerinin en küçük Yunan kuvvetleri tarafından tehdit edilmesi nasıl mümkün olabilir? Hatta birinci Ordu motorlu ve zırhlı birimleri sürekli olarak Suriye ve Irak'a muharebe tecrübesi kazanmak için gönderiliyor. Tamamen öngörülemeyen bir Erdoğan kapanışta buraya saldırabilir. Bu güçlerimizi söz konusu nehrin kuzeyine ve güneyine bölerek burada savunma hattı oluşturmamız gerektiğini gösteriyor. Türkiye yine amfibi tatbikatlara devam ediyor. Burada da Efes iki bin yirmi iki tatbikatından bahsedilmiş. Diğer haber, Fransız Genelkurmay Başkanı Rafale'ın Yunan pilotlarının etkilendik açıklamasını yapıyor. Yunanistan ordusu şimdiden iki bin altı yüz uçuş saati ve elli beş görev C V'si ile başka hiçbir şey değilse de etkileyici cümlesi kullanılmış. Fransa'dan verildiği gibi bu uçaklar teslim alınmıştı. Hala bazıları teslim alınmaya devam edecek. Fransız Genelkurmay Başkanı'nın bir röportajında Yunan pilotlara övgüde bulunduğuna yönelik haber paylaşılmış. Bu da Yunan medyasını gaza getiriyor. Diğer haber, Türkler Ege'ye hazırlanıyor mu? Lazer güdümlü Bozok mühimmatının seri üretimi başladı başlığı atılmış. Yeni Türk yüksek kapasiteli İHA'ları içinde silah olarak kullanılacak. Türkiye uygun yeteneklerle birlikte İHA'ları toplu halde kullanarak su üstü ve denizaltı birimlere karşı özellikle harekatta yeni bir deniz taktiği hazırlıyor. Türk basınına göre TÜBİTAK SAGE insansız hava araçları için geliştirdiği lazer güdümlü minyatür Bozok mühimmatının seri üretimine başladı.
Gürcan Okumuş, enstitünün ilk İHA mühimmatı olan Bozok'ta seri üretime başlandığını ve sertifikaların alındığını söylüyor. Yunanistan Savunma Bakanlığı bir süredir Ege ve Doğu Akdeniz'de bu yeni savaş biçimini mercek altına alıyor, Türklerin yeteneklerini analiz ediyor ve her zaman onlarla başa çıkmanın yolunu inceliyor cümlesi kullanılmış. Diğer haber, sözde Yunanistan hava sahasını ihlal ettiğimiz burada yazılmış. Bu haberi her gün aktardıkları için tekrar etmiyoruz. Yunanistan'da Sirigos konuştu. En kötüsüne hazırlanmak iyidir. Eğitim Bakan Yardımcısı ve Uluslararası Hukuk ve Dış Politika Profesörü Sirigos, Türk provokasyonu hakkında konuştu cümlesi kullanılmış. En kötüsüne hazırlanmamız gerekiyor. Yunanistan Başbakan'ın Ücra Adaları ziyareti sırasında ve önceki günlerde Davos'ta, Brüksel'de Türk saldırganlığı konusuna işaret ettiği açıklamalarına atıfta bulunmak istiyorum. Bunu yapıp yapmadığını veya blöf yapıp yapmadığını bilemiyoruz açıklaması yapılmış. Burada da Mustafa Destici'nin açıklamalarına yer veriliyor. Yunanistan agresif devam ederse Türk'ün kelepçesini kabul edecek haberi servis edilmiş. Yunanistan şu cümleyi yazıyor. Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkanı Mustafa Destici açıklamalarıyla Yunanistan'ı kışkırttı cümlesini kullanmışlar. Yunanistan'ın uluslararası şartlarda açık olan adaları silahlandıramayacakları konusunda Mustafa Destici'nin açıklamasına yer veriliyor. Görüldüğü gibi dostlar, Yunanistan medyasında neredeyse tamamen ülkemizle ilgili haberler yapıldığını söyleyelim.